Atmos, binlerce krallığın dünyası. Her krallık kötülüklere karşı bir gök şövalyesi tarafından korunur. Canavarlara, dolandırıcılara ve hepsinden kötü olan Siklonyalılara karşı. Gelmiş geçmiş en iyi gök şövalyesi fırtına şahinlerinin lideriydi. Misyonu krallıkları birleştirip kötülükleri sonsuza dek uzaklaştırmaktı. Ama ihanete uğradı. Fırtına şahinleri yenildi ve her şey değişti. Şimdiye kadar. Ben Erol. Orijinal Fırtına Şahinlerinden geriye kalan tek kişi ve ben üstlendim. Bu benim bölümüm. Bir, keskin nişancımız. tiki Junko, güçlü adamımız. Aa, özür dilerim. Hyper, uzmanımız. Hadi, başlayalım. Stork, dümencimiz. Affolduk. Ve tabii ki ikinci pilotum, Radar. Biz Fırtına Şahinleriyiz. Oh. Ve bizim için gökyüzü sınır değil. Oh. Fırtına Şahinleri... sakinlik. Güzel güzel güzel. Saat hakimleri tam zamanında burada olacak. Merhaba. Hoşça kal. Saati durdur. Sen kimsin de Glock çayının sağ takımına emir veriyorsun? Ravus, kardeşim Snipe'la zaten tanıştı. Yeah. Bir daha düşünmek ister misin? Siklonya'ya mesaj gönder. Efendi Siklon ise işi hallettiğimizi söyle. Maniye kapılmayın ama saat hareketini kaybetti. Ama saat hareketi olmadan hiçbir navigasyon aletini kullanamayız. olabilir. <laughs> tamam, şimdi ne yapıyoruz söyleyin bakalım. Ben yere çıkamadan önce bayılmayı umuyorum. Ne yapacağımız konusunda hemen bir karar verelim, olur mu? Merak etme Finn, ben hallederim. Oh! metal gemiye vurmaktan bu deden aklıma gelmedi ki. Hava gemisi bir daha doğru ilerliyor. Gel Junko. Benim bir fikrim var. <laughs> Söyle. Mavis görevi başarıyla tamamladı efendim. Emrinizi bekliyoruz. Bütün bölükler hazırlansın. Gördükleri her tüccar gemisini yok etsinler. Bize karşı gelenler şimdi Atmos'un kimin hakimiyetinde olduğunu anlayacaklar. Ya kaplamalar zarar görmüş. E, Tamir etmesi zor olacak. Bunu görürüz. Geri çekil. Sen ağırlık mı çalışıyorsun? Eh, kaslarım değil. Asıl işi gören işte bu bilek aletleri. Yapma dostum, gerçekten çok iyisin. <laughs> Ama doğru. Ben bir valopum değil mi? Ve valoplar güçlü ve zalimdir. Ama ben her zaman çok farklıydım. Daha Aaa entelektüeldim, evet. Tek arkadaşım Minky adında küçük şirin bir yaratıktı. Diğer çocuklar beni hiç sevmezlerdi. Yurda çok bir çok, çok bir <laughs> Teyzem hayatımda gördüğüm en kavgacı kadınlardan biriydi. Ve bir gün bize aile sırrımızı anlattı. Bilek aletleri. Yepyeni bir valopa dönüştüm. Ama bana eskiden nasıl davrandıklarını asla unutamadım. Akabilir miyim? Bu aletler birer oyuncak değil Fin. Lütfen çok dikkatli olacağım. Ah, tamam. Ama dikkatli ol. Dikkatli benim ikinci adımdır. <laughs> Şimdi bunların gücünü görelim bakalım. Dikkat et! Oh. Oh. Olamaz! Hayır olamaz! Junko, çok özür dilerim. Ben gidip onları alalım. Her şey yoluna girecek. Herkes aracına binsin. var böyle. O no, iyi. Oyunda beş beşe kaybetti o kadar. Peki söyler misiniz eski bir saat kulesine kim saldırır? Saat hareketi feneri Atmos'taki her gemiyle bağlantı içinde. O olmadan teralar arasında dolaşmak imkansız. Sadece küçük gemiler uçabilir. Bizimkini tekrar çalıştırmak için Gulag M. gidiyoruz. <laughs> ya da Junko ve ben Condor'da kalırız. Stork'la sohbet ederiz. Ee, belki biraz yüzey araştırması yaparız. Ha? Sen neden söz ediyorsun? Senin nişancılığı ve Junko'nun gücü gerekiyor. Hadi. Biliyor musun? O bilek aletleri aslında o kadar da iyi değildi. Haklısın. Çünkü onlar olmadan ben çok güçsüzüm. Hayır, sen Junko'sun. Atmos'un en zalimi ve en güçlüsü. <laughs> Öyle diyorsan. Anladığımız gibi. Siz saat hakemlerini bulun. Erol ve ben de kristal haznesine gideceğiz. Ana yayda buluşacağız. Anlaşıldı mı? Aa, tabii sorun değil. Siklonyalılar. Bunu anlamam gerekirdi. Şşş. Ben bu konuda pek emin değilim Fen. Keşke ben kondorda orada mı kalsaydım. Sana söylüyorum iyi olacaksın. Sen sadece pençelere konsantre. Bak oradalar. Kapıyı kırıp aç Junko. olmasa da hala bir bal opsun ben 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 bunu yapamam. <gülüyor> Merhaba. <gülüyor> Ay, umarım işe yarar. Al, yakala. Siklonya bilek aletleri. Seninkilerden daha güçlü. Önce Valop'u yakalayın. <laughs> Bunlar eski kirli bir çift <laughs> his İçimde milyonlarca enerji kristali varmış gibi. Ah. Hadi gidelim artık. <laughs> buna inanamıyorum. <laughs> Onu kandırdım. Ha haklısın Fin. Bunlar benimkilerden daha güçlü. Uhu uh. ha uh canım. Olamaz. Ah çok güçlüler. Ellerimi kontrol edemiyorum. Ah! Oh! Siz siz o. Muhafızlar duyacak. O bile kalemleri ah, gerçek oh, de ah. değil. Ah. Durduramıyorum onları. Ah! O! Oh. Ah bu ne ya? Ah! Ah. Ah. Dur. ah durmuyor, durmuyor. Ah! Ah! Çok güçlüler. Vay be! Ah! Ama durduramıyorum. Ah! Ah! Efendi Cyclonus, saat hareketi istediğiniz gibi güvende. Fırtına Şahinleri buraya gelse de kuleyi ele geçiremezler. O ses neydi? Hiçbir şey. Sadece kardeşim sınar. Ben yapmadım. Bu sanırım... Sanırım bağlantı kötü. Sizi duyamıyorum. Hadi gel süper zeka. Ziyaretçilerimiz var. Tristel haznesinin korunmadığını nereden biliyorsun? Elçiler burada olduğunu bile bilmiyorlardır. Ben onları oyalarım. Hey! Siklonya iğrenç! どうだま Acele etmeliyiz zaman çarkını iyice çevirmeliyiz <laughs> Bu çılgınlık Zaman çarkını ancak 10 saat hakemi çevirebilir Hadi it Ay. Cunku sen ne yapıyorsun Sikronya bilek aletlerimi durduramıyorum Neyini onu açıklamaya çalışıyorum. Onlar silonya bileklikleri değil dostum. Sadece bulduğum bir çift eldiven. Lütfen saçmalama. Dinle Junko. Onlar sadece eldiven. Stuart'ta da var. Yani tüm bu zaman boyunca gerçekten Oo. Ben İn. sana inanamıyorum. Beni nasıl kandırırsın? Ya yardım etmeye çalışıyorum. Görünüşe göre hepinizin yardıma ihtiyacı var. Sonunda! Çıkış yolu! sizi uyarayım. Bu bütün valokların içinde en zalimi ve en güçlüsü. <laughs> Bu şapşala ne yapabildiğini göster Junko. Esim olur. En azından blöt yapabilirdin. Yani kükremek gibi. Ben senin düşündüğün valop değilim. Ben bu adamlarla nasıl boy ölçüşebilirim? Siklonya'ya küçük bir ziyaret yapabiliriz. Tek yönlü bir uçuş. Ya da onları parçalayabiliriz. <laughs> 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 Harita zamanlama. Tıpkı saat gibi. Orada öylece durmayın. kaldırın saldırın. bakalım görelim. Aa! Pekala. Öyle mi oynayalım? Hadi başla. Aa! Konuşarak halletsek olmaz mı şu işi? Snipe konuşmaz. Snipe sadece parçalar. Oh! <gülüyor> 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 <Olamaz>. <gülüyor> <laughs> Komik olan ne? Kendine pek iyi bir durumda değilsin. <laughs> Junko! Seni güçlü yapan bileklikler değildi. Kendindin. Bunu kendimi iyi hissedeyim diye söylüyorsun değil mi? Eh, hayır. Onlara ihtiyacın yok. Asla yoktu. Bir düşün. Sen zavallı bir çöpsün. Haline bak küçük zavallı bir yaratıksın. Sen bana ne dedin? Beni duydun. Sana yaratık dedim. Yaratık. Yaratık. Yaratık! Yaratık! Evet, yaratık! Yaratık! Evet, asla asla sevmemişimdir! Evet. Onları durdurmalısın. Ben onlara asla karışmam. Sana teşekkür borçluyum. Peki ama neden? Bugün çok önemli bir şey öğrendim. Ben yaratıkları severim ama senden pek hoşlanmadım. <laughs> Söylemiştim. O bilek aletlerine hiç ihtiyacın yok senin. Evet. Kendi bileklerimi kırabilirim. Burada ne oldu? Ne olacak? Valof'ta ya yediler. Öf. gente, gente Bu çok kötü sonlanabilirdi. Çok daha kötü. Ah, o kadar sorun çıkartmak istemezdim. E, şaka mı yapıyorsun? Hiç sorun değil. Akrep sinekleri hariç ve fil karıncaları. Artık e, bu şeylere sürekli ihtiyacım olmadığını bilmek gerçekten çok güzel. Evet ama iyi görünüyorlar değil mi? Evet. Teşekkür ederim. Başarısızlık cezalandırılır. Hem de ağır bir şekilde. anlaşıldı mı? Evet efendi Cyclonis. Fırtına şahinleri sorun olmaya başladı. Bize bir şans daha verin. Hayır. Onlarla Siyahası hası ilgilenecek. Anladınız mı? Şimdilik yakından takip ediliyorlar. Özellikle bir tanesi. İyi şeyler görüyorum. Çok iyi şeyler.